Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda oldu. Muhtarımız araçta geçiş yok. Haber nerede? Biz oradayız diyorum.
Manisa'nın üzümü, Manisa'nın üzümü, Hakka saldım özümü nazik, nazik genç ömrüne yazık. Yavruları atarken, yavruları atarken, yumuverdim gözümü nazik, nazik her yanlarım ezik. Manisa'nın harmanı, Manisa'nın harmanı, ipektendir yorganı nazik, nazik genç ömrüne yazık. Yavruları sorarsan, yavruları sorarsan, balıkların kurbanı nazik, nazik her yan.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Manisa'dayız ve Kula ilçemizdeyiz. Kula ilçemize bağlı olan Ahmetli mahallesindeyiz. Mahalle demeye dilimiz varmıyor. Geçmişte burası köydü. Büyükşehir yasasıyla ne yazık ki mahalle oldu. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Şinasi Kaymak. Efendim, muhtarımızın üçüncü dönemi, tecrübeli muhtarımız. Kendisinden edineceğimiz birçok bilgiler var. Ve yani yanımda aynı zamanda Mustafa Kırkulak var. Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanımız var. Efendim bizler Ahmetli'yi konuşacağız. Yapılan hizmetleri konuşacağız. Beklentileri konuşacağız. Ben Ahmetli halkına sesleniyorum. Hadi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım öncelikle merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım merhaba.
Hoş geldin.
Delikanlı merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun lütfen. Şinasi Bey, öncelikle teşekkür ederim, bizleri evinizde ağırladınız.
Estağfurullah.
Bu da şöyle ikram edeyim ben hemen. Halkımızı da bilsin. Efendim köy konağımız olmadığı için, muhtarlık odası olmadığı için bizler de misafirperver olarak, Türk halkı olarak evimizde misafir ediyoruz. Ha, bundan gurur duyuyoruz. Ama neden bir köy konağı olmasın ki? Muhtarın makamı olmaz mı? Buranın mülki amiri. Sayın Muhtarım öncelikle teşekkür ediyorum. Şinasi Kaymak'ı ben tanıyorum. Ama bir de kamuoyu tanısın. Şinasi Kaymak kimdir?
Şinasi Kaymak, Manisa Kula Ahmetli Mahalle Muhtarı. bin dokuz yüz altmış iki doğumlu. Köyümüzde ufak bir mahalle olarak geçiyor Ahmetli Mahallesi.
Nüfus kaç efendim?
Nüfus yüz elli civarında.
Yazın daha fazla.
Yazın iki yüz elli oluyor.
Evet.
İster istemez.
E, bunun için e, köyümüze e, birkaç beklentilerimiz var. Ama bunun yanında köy geçmişte yapılan hizmetlerimiz işte e, köyümüz dağılmak üzereyken diyeyim, buradan gireyim, dağılmak üzereyken bir kooperatif kurma teşebbüsüne bulunduk.
Geçmişte yapılan hizmetler de var. Evet. Yani yaklaşık on beş sene önce.
Evet, e, uğraştık.
Evet.
Hayvansal üzerine Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kurduk. Bu köye dağıtmamak için. Ve en büyük idealimiz o olmuş. O hizmetimizin o oldu.
En büyük hizmet yaptınız. Evet.
Köyü dağılmaması için. Buna da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, köye en büyük yardım mahiyetinde olan yardıma destek diye çıkanlar bu, bu kooperatiften yararlandık.
Evet.
E, o zamanın şartları uygun olduğu halde işte köyümüzün sayısına göre hayvansal kooperatif kurduk ve hayvanları aldık ve köyümüzden göçe önlemiş olduk.
Yani siz on beş yıl önce geleceği görebiliyordunuz.
Evet, yani buna
Bu büyük. Peki diğer köylere örnek oldu mu Şinasi Bey?
evet olduk. Bu e, Kula'da da e, ilk etapta iki kooperatif kurdu.
Evet.
Üçüncü kooperatif olarak biz kurduk Kula'da da.
Evet. İlklerden.
Evet, ilklerdeniz.
Evet.
Şu anda da bu köyümüzün biraz daha modern, e, sosyal hayata geçmesinin en büyük nedeni budur.
Yani geçmişteki yapılan akıllı bir adım, kooperatifin kurulması, buranın ekonomisini canlandırması bu köyü ayakta tuttu.
Evet. Evet. Aynen.
Evet. Peki sevgili muhtarım, köyümüz neydi, Ahmetli ne oldu?
İşte dediğimiz gibi daha sonra da işte kooperatiften sonra e, hizmette e, tabii bizden önceki muhtarımız da suyu getirdi ama suyu e, bitti.
Evet.
Birkaç daha kuyu kazdırarak devleti sondaj vurarak suyumuza devam ettirdik.
Sondaj olarak, evet.
E, altyapımız yoktu, yolumuz yoktu, asfaltımız yoktu, bir tane taşımız yoktu. Bunlara kooperatifimize de kurarak kooperatif binasına yaptık ama köy meydanı e, hizmet yapmakla bitmiyor.
Elbette ki hayat devam ettiği sürece hizmete sınır olmaz.
Sınır yok.
Evet.
E, da halen de hizmet yapmaktayız ve beklemekteyiz büyüklerimizden de.
Peki muhtarım, siz bir nefes alın, hemen başkanımıza dönelim.
Evet.
Sayın başkanım, öncelikle merhaba, nasılsınız? Oturun lütfen, oturun. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ettim.
Sayın başkanım, öncelikle tebrik ediyorum.
Mustafa Kıvrak, e, bin dokuz yüz altmış doğumlu.
Evet.
Ahmetli, Manisa Kula Ahmetli Mahallesi'nde ikamet etmekteyiz. Buyurun.
Muhtarımla beraber bu ekip çalışması tabii ki.
Evet.
Kooperatifin şu anki durumu nasıl?
Ya kooperatifin şu an durumu yani e, idare ediyoruz da yalnız yem fiyatları çok farklı.
Evet.
E, bunun düşürülmesini istiyoruz. Şu doların örneği
Yani kaç tane üyemiz var?
bizim elli altmış tane var üyemiz de proje alan e, otuz beş kişi var.
Peki Sayın Başkanım, burada ülkenin genel sorunu. Tabii ki bu girdilerin pahalı olması. Kooperatif başkanı olarak vatandaşla iç içesiniz. Ne olması gerek?
Ya şimdi ne olması gerekiyor? E, yemin biraz düşmesini istiyoruz yani.
Evet.
Yani e, sütümüzün fiyatı güzel oldu. Ama yem çok aşırı.
Girdiler pahalı olduğu için gelir karşılamıyor.
Evet.
Evet, karşılamıyor. Allah gene razı olsun devletimize, bilhassa Cumhurbaşkanımıza. Yani bu zaman iki bin onda aldık biz projeyi. Bu zaman daha bir kuruş para ödemedik.
Evet, on iki yıldır devam ediyor.
on iki yıldır daha bir kuruş Allah yani Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin yani.
Evet, bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın köylere geri dönüş olmasını istediği gibi çok önemli bir konu. Sayın Muhtarım, burada desem ki üç tane beklentiniz nedir? Birinci sıralamaya neyi koyarsınız?
Birinci sıramı altyapı.
Olmazsa olmaz, evet.
Olmazsa olmaz. Yani bu köyde yaşıyorsak modern e, şekilde yaşamamız.
Madem ki mahalle olduk.
Yani biz de aynı şehirdeki yaşamanın haklarımızı istiyor.
Evet.
Köylü vatandaşımız da istiyor buna yani.
Evet. Tabii ki, elbette.
E, onlar istediğini de ben de burada talep ediyorum.
Evet, vatandaşın talebi.
Birincisi evet. İkincisi e, Cumhurbaşkanımızın bir talepleri vardır. E, köylünün.
Kültür evi, köy konağı, evet.
E, evet. Köy konağı ve huzurevi şeklinde.
Evet.
Böyle bir e, düğün salonuyla birlikte böyle bir yer yapılmasını istiyoruz.
Peki yerimiz var mı?
Yere buluruz. Yerde sıkıntımız yok.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız ödenek verirse böyle bir şey yapmaya hazırız diyorsunuz.
İstedikten sonra hazırız. Her zaman. Biz hazırız.
Evet. Üçüncü beklentiniz nedir muhtarım?
Üçüncü beklentim, e, şimdi iyi, suyu ilave edelim.
Suya ilave dediniz ama.
Asıl istediğim bir şey var.
Buyurun.
Ben e, köyün biraz daha genişlemesini istiyorum.
Yeni yerleşim yeri mi?
Yeni yerleşim yerinin imar planımın genişlenmesini istiyorum.
Genişletilmesi. Peki sevgili muhtarım, öncelikle ben bunu merak ettiğim için soruyorum ve diğer muhtarlarımızın da genel sıkıntıları.
Evet. Evet.
Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki geri dönüş olsun ama prosedürün biraz daha esnek olması lazım.
Evet, işte onun için diyorum imar planını biraz daha esnek bir, şimdi arazi diyor, buraya ev yapamazsın diyor.
İmar, buyurun. Evet. Evet. Tarım arazisine girdi.
Evet, tarım arazisi. Ben yol boyuna komple suyu döşedik.
Evet.
Efendim ceyranı çektirdik. Allah razı olsun yine devletimiz de yaptı.
Evet.
E, buraya da adam ev yapsın diye yaptık bunlara.
Peki talep var mı muhtarım?
Var.
Köyün nüfusu şu an yüz elli dediniz.
E, evet.
Kaç kişi talep var?
Yazın daha fazla gelmek istiyor. E, şu anda herkes yer yok.
Yer yok.
İmara açmamız gerekli.
Yani peki bu imar açılırsa iki katına çıkar mı nüfus?
Kesin.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle üzerinde durduğu şey geri göç, geri geç, geri dönüşün olması için de bu hizmetler yapılmış ama imar sorunu çözülmesi lazım.
Evet. Olmazsa olmaz.
Evet.
Olmaz.
Peki Sayın Muhtarım, sizler de taşımacılık yapıyorsunuz. Sağlık ve eğitimde nasılsınız?
Şöyle söyleyeyim. E, Türkiye sağlıkta ve eğitimde ben birinci sırada görüyorum.
Neden?
Ya önceden biz e, okullar, evet buna bilmiyor.
Yeni nesil bunu bilmediği için evet.
E, şöyle söyleyeyim. Bizim iki tane mahallemiz var. Eski adıyla mahalle, yeni adıyla e, mezra diye.
Evet. Nedir? Evet.
Buralardan bu köye okula yayan geliniyordu. Şu anda taşıma yapılıyor. Aynı zamanda e, Kulana Taşıma Kooperatif Başkanıyım.
Evet.
Yani e, taşımada da öncülük yapıldı. Cumhurbaşkanımız öncüledi bu işe, toparladı.
Evet.
E, eğitime hakikaten öndeyiz.
Peki başarı oranı yükseldi mi muhtarım yani bu taşımacılık olunca?
Çok ileri. Evet.
Çünkü çocuk daha iyi eğitim alıyor.
Evet. Evet, tam mutlaka köyde okuyan bir çocukla şehirde okuyan çocuk farklı oluyor ki.
Köyde okuyan. Evet.
Ee, ben Manisa'da okudum. Ortaokula.
Evet.
Buradan gittiğimde ben çok pasif kaldım. Doğru konuşuyorum.
Evet. Yani bizler eskiden derdik, köy denildik şehire derdik.
Yani görmedim. İnsanlar şehire evet.
Öyle derdik biz, evet.
Ama şimdi şehirde okuyan çocuk farklı oluyor.
Farklı oluyor, evet, doğru.
Evet. Yani onun için e, eğitimde öndeyiz. Ama geliyor.
Sağlıkta aile hekimi düzenli geliyor mu? Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Onda sıkıntımız yok. E, lafı biraz daha toparlarsam şunu anlatacağım.
Buyurun.
Tarım üzerinden giderken biraz daha e, mazot, gübre, yem bitkilerine evet olmazsa olmazı bir el atılırsa daha iyi olur gibime geliyor.
Evet. Bu üçü zaten çiftçinin en büyük sıkıntısı. Peki bu, evet.
E, taşımanın, ona da söyleyeyim. Taşıma da aynı. E, taşımaya da Sayın Cumhurbaşkanımın el atacağına inanıyorum.
Çünkü gerçekten evet, bundan üç ay önce anlaşma yapıldı.
Ha,
Şimdi o iki katına çıktı. Yani muhtarım kooperatif başkanı olduğu için söylemiyorum taşımanı.
iki katına çıktı. Evet.
Bu genel sorun, ülkenin sorunu.
Türkiye'nin sorunu.
Ülkenin sorunu. Buna da tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın el atacağına muhtarım da inanıyor.
İnanıyorum.
Biz de basın olarak inanıyoruz.
Evet, evet. E, Kula'ya yapılan hizmetlerde de bakanımıza da Allah razı olsun diyoruz. Bu, bu işin arasında.
Evet.
Memleketimizin evlatı. E, Kula'ya baya katkı yaptı yani. Hizmet yaptı.
Aslında ben size şöyle söyleyeyim. E, Sayın Muhtarım buradayım diye söylemiyorum.
Evet.
Bakanımızın sadece Kula'ya değil, ülke geneline birçok katkısı oldu.
Türkiye. Evet, evet Türkiye.
Yeter ki kapısını çal.
Yani
Yani istemesini bilen hizmet aldı. Doğru mu?
ben aynen söylüyorum. Şuna da burada söylemekte fayda görüyorum. Biz Cumhurbaşkanı, e, bakanımız bakan olduktan sonra Kulalı olarak yanına gittik.
Evet.
Kulalı olarak işte e, beş altı muhtar, işte ileriye gelenler yirmi otuz tane.
Evet.
Orada dediği tek kelime, halen söylüyorum hoşuma giden, siyaset A parti B parti gelmeyin. Kulalı olarak gelin yanıma dedi.
Ne kadar elinin
Benden dedi hizmet isteyin. Kulalı olarak gelin dedi.
gurur verici bir şey.
Ve o gurur verici bir şey.
Evet. Peki sevgili muhtarım, teşekkür ediyorum. Kimlere teşekkür etmek istersin?
Başta Cumhurbaşkanımız, bakanımız, E, kaymakamımız, valimiz, belediyemiz ve Türk halkımıza, köylümüze.
Evet, kaymakam. Evet.
Hepsine ayrı ayrı sizlere de teşekkür ederim.
Biz de biz de güzel dileklerinize katılıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başkanım, sizler son olarak neler söylemek istersiniz?
Allah Cumhurbaşkanımız başımızdan eksik etmesin.
Sözün bittiği yer. Evet.
Evet.
Burası aynı zamanda AK Parti'nin de kalesi efendim.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Ezan da şahittir buna.
<laughs> Yani.
Genç kardeşimize soralım hemen. Sizi tanıyabilir miyiz?
Yunus Kaymak.
Yunus Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Gençlerin köye geri dönmesi için ne olması gerek?
Buranın bir büyümesi gerek.
Ekonomi şartlarının iyi olması.
Ekonomi şartlarının iyi olması gerek.
Yani babanızın, başkanımızın söylediği gibi mazot, gübre, yem bunlar eğer aşağı çekilirse gençler de geri köye döner.
Yemle fiyatlar düşmesi.
Doğru mu?
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Efendim sizlere de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Hasan Yeşil.
Nasılsınız amcacığım, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a çok şükür, sizler nasılsınız?
Sağlık sıhhatin yerinde mi?
Çok şükür iyi, sağlığımız ya.
Muhtarımızı tanıyor musun?
Tanıyoruz, tanımaz mı muhtarı?
Muhtar çalışıyor mu?
Çalışıyor, memnunuz muhtarımız yani.
Zaten çalışmasa üç tane muhtarlık yapmazdı diyorsunuz.
He. Yapmaz zaten. Şimdi o değiştirir kendi.
<laughs> Evet.
Yapmaz yani.
Peki efendim, yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunuz ya köyümüz yerinde. Arkadaşın dediği büyümesi lazım, Yunus abinin dediği gibi.
Evet.
Gelişmesi lazım. Herhangi yani şimdi gübre pahalı, mazot pahalı.
Evet, ülkenin genel sorunu bu.
Gü- e, aynı sorunlar var. Ona bir mazot olmuş on bir, on bir buçuk. Bir tüp değiştirmeye gidiyoruz iki yüz elli milyon.
Doğru.
Bir çuvalın üç yüz milyon, dört yüz milyon.
Evet.
Şimdi adam köye geldiği anda enişberlik yapacak. Bunları yapacak gücü yok. Gübren torbası olmuş yedi yüz milyon.
Yani bizden sonraki nesil, bizden sonraki nesil böyle giderse üretim azalacak. Doğru mu başkanım?
Azalır mutlaka, mutlaka.
Gübre, gübren torbası olmuş yedi yüz milyon.
Yani e, işte köyden tekrar e, göçü başlam başlamayalım.
Evet.
Bunu bir an önce el atalım ki.
Geri dönüşün olması lazım.
Aynen.
Yoksa şehirdeki vatandaş ne yiyecek?
Evet, evet.
Ne yiyecek? Aynen.
Köylü olmayınca şehir olmaz.
Olmaz. Evet.
Olmaz. Almaz. Doğru söylüyorsun.
Evet sevgili seyircilerimiz.
Köylü, şehir, köylü her zaman efendim.
Evet. Ahmetli halkına teşekkür ediyorum. Efendim bizler Ahmetli'yi unutmayacağız diyorum. Üç yıl boyunca beraber olacağız inşallah. Muhtarımla, başkanımla beraber. Efendim her ne olursa olsun bu ülke hepimizin. Bizlerin ve yeni neslin Şinasi Bey gibi, Mustafa Başkanım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanımıza, milletvekillerimize, valimize, Sayın Kaymakamımıza özellikle teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda parti başkanlarımıza da.
Elbette ki il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, bütün başkanlarımıza, emeği geçen herkese diyelim.
Yani parti başkanlarımız da çalışıyor.
Efendim bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Şinasi Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Ahmetli'den şimdilik alasmalık diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın. Başkanım teşekkür ederim.
Her zaman, her zaman.
Başkanım, başkanım teşekkür ederim. Evet seyircilerimiz, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Manisa'nın hamamı, Manisa'nın hamamı, yandan tüter dumanı nazik, nazik genç ömrüne yazık. Kimselerde şüphem yok, kimselerde şüphem yok, öldürseler imamı nazik, nazik.